dört Temmuz iki bin yirmi üç Salı Ankara At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Ankara programında sekiz koşu var. Sadece altılı ganyan dahili koşulara tahmin vereceğiz. Sahadan duyumlar ile, Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları, sizlere aktaracağım. Şimdi tahminlerimize geçelim. Birinci ayak. Bu koşuda süratli üç isim var, fakat bunlardan ikisi ısrarla liderliği istemiyor. Liderliği alacak olan en süratli isim, iki numaralı Rıza Bey'dir. İç kulvar avantajı var ve iyi çıkıp kolayca liderliği alacağını düşünüyoruz. Hafif süratli rakiplerinden altı numaralı Soysalan, son yarışlarında hafif start problemi yaşamıştı. İyi çıksa da süratli bir at olunca ısrarcı olmuyor ve ikincilikte yarışı sürdürüyor. Diğer süratli isim on numaralı Kılıç Osman'dır. Bu safkanda iyi çıkarsa ilk üçte yarışı götürebilir. Son zamanlarda ısrarla liderliği istediğini görmedik. Kısacası, üç tane süratli at olmasına rağmen süratli bir tempo beklemiyoruz. Bu tempoda ise, iki numaralı Rıza Bey'in çıktığı gibi bitirme şansı artıyor. Mehmet Nuri Sunker idaresinde beşte üç yapan bu safkan, bugün kazanmaya çok yakındır. Rıza Bey, bu gruptaki birçok isme üstünlük kurabilmiş bir isim. Sadece bir numaralı Cihan'a Bedel'e karşı üstünlüğü yok. Bir numaralı Cihan'a Bedel, kazanma karakteri biraz sorunlu bir isim. Üstelik kilosu ağır ve en gerilerde bekleyen sprinter bir safkan. Yani bugün dezavantajlı yönleri biraz fazla. Tek avantajı çok uygun grupta yarışacak olmasıdır. Bu şartlarda Cihan'a Bedel'i yazmazdık fakat diğer iki süratli atın varlığı işleri değiştirebilir. Bugün uygun kiloda oldukları için, Rıza Bey'i bir yerde atlamak isterler ve yarışı sürate bindirirlerse, Cihan'a Bedel'e şans doğacaktır. Ağır kiloya alışkın olan Cihan'a Bedel, son ikinci olduğu yarışta kazanmıştı ve protesto ile ikinciliğe alınmıştı. Yani ikili mücadelelerde sert rakiplere bile diş geçirebilen bir isim. Dolayısıyla bu grupta tempo biraz erken yükselirse, sonlarda çok sert gelecektir. İhmal etmemek gerekir. Bu iki atı yeterli görüyoruz fakat çekindiğimiz üç isim daha var. Bu atları da geniş kuponlara önerelim. beş numaralı Özerdem İdman pistinde en çok beğendiğimiz isimlerden biridir. Uygun kilosu ile ters bir yarış çıkarabilir. Bu safkan koşmak istediğinde çok sert gruplara kafa tutabilecek kapasitede bir isimdir.
dört numaralı Işık Gece, Ercan Çankaya idaresindeki tek yarışını kazanmıştı. Bu pist ve mesafedeki başarılı yarışı sonrası, bugün de iddialı olacağını düşünüyoruz. üç numaralı Şimşek İzi ise beklentilerin altında koşan bir isim. Aslında iyi koşuyor fakat kazanma konusunda sıkıntı çekiyor. Son iki yarışını görmezden gelip bugün sağlam kuponlara ekleyelim. İlk ayak için rakamsal sıralamamız iki, bir, beş, dört, üç şeklindedir. İkinci ayak. Bu koşuda Yamak iki sınıfındaki aprantiler at bineceklerdir. Bizim favorimiz, yedi numaralı Kevin Lomax olacaktır. Bu safkan biraz daha uygun gruplarda kazanması gereken yarışları kazanamadı. Bugün bir tık daha sert grupta mücadele edecek. Fakat çok iyi idman durumu ve mükemmel görüntüsü ile, kazanma ihtimali çok yüksektir. Son yarışında kapalı gözlük takısı çıkartılarak yarışmıştı ve bekleneni veremedi. Bugün tekrar kapalı gözlük takılacak. Bizce sprintine dış kulvarda başlarsa çok daha etkili olabilir. Özellikle kilo çok uygun olduğu için, sonlarda bu rakiplerini avlayacağını düşünüyoruz. Rakipleri arasında bizce şanslı olabilecek atlar, önde rahat bir şekilde temposunu kurabilecek atlardır. Bu koşudaki hafif süratli atlar, bir numaralı Sabırhan ve altı numaralı Narlıca Güzeli'dir. Fakat bu iki atın da kazanma karakteri oldukça problemi gözüküyor. Üstelik Kevin Lomax'a göre on kilo daha ağır bisiklette yarışacaklar. Bu şartlarda Kevin Lomax eksik koşar diye düşünerek tüm isimleri yazmak istemiyoruz. Biraz riskli gözükse de, yedi numaralı Kevin Lomax'ın bu koşuyu kazanacağını düşünüyor ve banko öneriyoruz.
WhatsApp hattımız aktif edildi. WhatsApp hattımızın birçok faydası var. Bildiğiniz gibi biz yorumlarımızı yarışlar başlamadan yirmi dört saat önce hazırlıyoruz. Bazı atların son durumlarını öğrenemediğimizde son dakika bilgilerini video aracılığı ile aktaramıyoruz. WhatsApp hattımız üzerinden bu son dakika bilgileri anlık olarak sizlere bildiriliyor. Ayrıca video izlemeye zaman bulamayanlar için de WhatsApp hattımız faydalı olacaktır. WhatsApp hattımıza abone olarak elde edeceğiniz ayrıcalıkları anlatalım. Yarış yorumlarını her gün WhatsApp üzerinden yazılı olarak alabilirsiniz. Videolarda bulunmayan şablon sunumu ve son dakika bilgileri yarışın yapılacağı gün sabah saatlerinde sizlere iletilir. Reklamsız bir şekilde tüm yorumları, güncel bilgileri ve şablonları WhatsApp üzerinden almak isterseniz sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı WhatsApp hattımızı eklemeniz yeterli.
Üçüncü ayak. bir numaralı Melih'in izi, üç yarışını da kolay kazandı. Aslında iki yarışında az farklı geçilmiş olsa da, rakibe göre koştuğunu ve bilerek fark yapmadığını söyleyebiliriz. Bugün biraz daha sert rakipleri olacak. Fakat lehine gidişatta yine etkili düzlük sprinti ile kazanmaya çalışacaktır. Bize bunu başarmaya yakındır. on bir numaralı Neverland, ilk yarışında çok kolay bir birincilik elde etmişti. Kalabalık grubun arkasında el değmeden yer tutmuş ve düzlükte aralarından çıkarak bir anda fark yapmıştı. Kazandığı yarış sonrası iyi durumunu koruyor. Bugün de gücünü kanıtlayacak bir performans gösterebilir. iki numaralı Son Silah, kısa vade yarış kazanmış bir isim. İzmir'de yarıştı ama Bursa'da hazırlanıp geliyor. Bugün de iyi koşacaktır. Son olarak altı numaralı Fermander'i yazalım. Bu safkan son yarışında bariyerde sıkıştı ve sprintine başlayamadı. Dur kalk yaptıktan sonra dışına gelen at yüzünden beklenen sprintini yapamadı. Bugün aynı talihsizlikleri yaşamayacağını düşünüyoruz. Eray Çizik idaresinde iddialı koşabilir. Bu koşu için rakamsal sıralamamız bir, on bir, iki, altı şeklindedir. Dördüncü ayak. iki numaralı Lady Sephora, koşunun liderliğini alabilecek isimdir. Mor Salkım ve Pür Dikkat gibi hafif süratli rakipleri vardır. Bu atlar bazen önlere yakın gidiyor, bazen de geride bekliyor. Bugün Lady Sephora'yı rahatsız etmezlerse, çıktığı gibi bitirebilir. iki numaralı Lady Sephora yarış içi avantajlardan dolayı ilk sıradan yazılmalıdır. beş numaralı Pür Dikkat'ta Gökhan Kocakaya olacak. Kocakaya temponun farkında olup Lady Sephora'yı yakın takip ederse, düzlükte mutlaka ona hakim olacağını düşünüyoruz. Mutlaka kuponlarda olsun. Bir de burada son üç yarışını kazanan bir numaralı Saadet Sultan var. Geçen sezon bu at için kazanma karakteri problemli diyorduk ve yazmıyorduk. Birçok yarışta favori veya favoriye yakın A G F oranlarında koştu ve kazanamadı. Fakat bu sezon beş yaşlılığında oldukça farklılaştı. İdman pistinde mükemmel formunu koruduğunu gördük. üç birinciliği de boş yarışlar değil. Bu tip gruplarda, en azından geçilene kadar yazmak lazım. Bu koşu için rakamsal sıralamamız, iki, beş, bir şeklindedir. Beşinci ayak. Bu koşuda bir at gruptan farklı gözüküyor. Diğer rakipleri ise tamamen eşit durumdalar. üç numaralı Hercai, aradan sonra sert gruplarda iki yarış gördü. Son kısa vade yarışında, sonlardaki diri ataklarını beğendik. Boşluk üçüncüsü olsa da, o yarışının bu gruba rahatlıkla yeteceğini söyleyebiliriz. üç numaralı Hercai, bizce bugün eksik koşmazsa kazanır. Küçük ve orta ölçekli tüm kuponlarda banko olarak değerlendirebiliriz.
Hercai eksik koşarsa, burası oldukça karışır. yedi numaralı Sahracan için start probleminin kısmen çözüldüğünü belirtmiştik. Son yarışında iyi çıktı fakat başarılı olamadı. İdman pisti görüntüsü mükemmel. Bugün iyi çıkarsa mutlaka iddialı olur. beş numaralı Lemis iyi koşuyor fakat kazanamıyor. Hercai yokmuş gibi buraya at yazacaksak, Lemis mutlaka kuponlarda olmalıdır. sekiz numaralı Dodurga ve altı numaralı Bersun Ateşi, gücü nispetinde etkili koşmaya çalışan atlardır. Sağlam kuponlara ilave etmek gerekir. Hercai'yi banko yazmayanlar için rakamsal sıralamamız, üç, yedi, beş, sekiz, altı şeklindedir. altıncı ayak. Günün son koşusunda, idman pistinde beğendiğimiz birkaç isimle birlikte, bir takip atımızı sizlere önereceğiz. İdman görünümü olarak dikkat çeken isimler, iki numaralı Chestnut Candy, sekiz numaralı In My Dreams, dokuz numaralı Moon and Sun, on numaralı Pony Adrın ve on üç numaralı Super Niceter. Bunların yanına, takibe aldığımız beş numaralı Rectifier ve on üç numaralı Queen Kıymeti yazarsak, muhtemelen bu koşuyu geçebiliriz. Bu koşu için rakamsal sıralamamız, iki, sekiz, dokuz, on, on üç, beş, on bir şeklindedir. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. Yayınlarımızı beğeniyorsanız, teşekkür butonu ile bize destek olabileceğinizi belirtmek isteriz.
WhatsApp hattımız aktif edildi. WhatsApp hattımızın birçok faydası var. Bildiğiniz gibi biz yorumlarımızı yarışlar başlamadan yirmi dört saat önce hazırlıyoruz. Bazı atların son durumlarını öğrenemediğimizde son dakika bilgilerini video aracılığı ile aktaramıyoruz. WhatsApp hattımız üzerinden bu son dakika bilgileri anlık olarak sizlere bildiriliyor. Ayrıca video izlemeye zaman bulamayanlar için de WhatsApp hattımız faydalı olacaktır. WhatsApp hattımıza abone olarak elde edeceğiniz ayrıcalıkları anlatalım. Yarış yorumlarını her gün WhatsApp üzerinden yazılı olarak alabilirsiniz. Videolarda bulunmayan şablon sunumu ve son dakika bilgileri yarışın yapılacağı gün sabah saatlerinde sizlere iletilir. Reklamsız bir şekilde tüm yorumları, güncel bilgileri ve şablonları WhatsApp üzerinden almak isterseniz sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı WhatsApp hattımızı eklemeniz yeterli.